Tarihi 8 değirmen burası. Osmanlı'dan beri çalışan bir 8 değirmen. Yani 8 Ocak'mıştı bu. Oradan 8 değirmen adını almış. Hala sürdürüyor. Şimdi biz burayı 1960 yılında Bilecik'te bir Kunduracı Şükrü denen bir kişiden aldık. Kunduracı Şükrü. 60 yılında aldık. 60 yılından beri bu değirmen hiç durmadan çalıştı. Hiç. Şu 3 seneye kadar. 3 sene önce nasıl suyumuz kesildi işte kaldık böyle. Şeyi de görüyorsunuz yani, harabeyi de görüyorsunuz yani. Harabe haline geldi. Artık tarihi. Valla işte ben şimdi organik un isteği çok. Una dönemde bazı hazırlıklar yaptım. Eleni yaptım, elezonlarını yaptım. Selektörünü yaptım. Her şeyi hazır. Allah kısmet ederse eğer su gelirse inşallah o faaliyetlere devam edeceğiz. Şimdi vatandaş da geliyor, bakıyor kapalı su yok, dönüyor gidiyor, geliyor gidiyor. Yani hem vatandaş da mağdur oldu, biz de mağdur olduk o konuda. Yani bir şeyler üyütmeye geliyor adam. Yem yapıyoruz. Büyük baş olsun, küçük baş olsun hayvanlara yem yapıyoruz. Una dönmeye uğraşıyoruz ama böyle olunca kaldı kardeşim, bitti yani. Valla şimdi burası eski İpek Yolu. Bilecik Söğüt Yolu, Söğüt asfaltı üzeri burası. Eski. Bu tarih yaşasın diye uğraşıyoruz burada. Yaşatalım yani. İleride çoluğumuza çocuğumuza da kalsın, onlar da yaşasın. Çünkü bu muhitin adı 8 Değirmenler Mevki diye geçer. Bu adı kimse silemez yani, bu şeyden kalmış bir isim. Güzel de bir isim, öyle çirkin bir isim de değil. Güzel de bir isim. Ya yaşatırsak tarihimize sahip çıkmış oluruz. Ama yaşatamazsak yıkılır gider yarın bir gün. Onun için bir an önce bizim suyumuzu verirlerse burası da elbet ki güzel bir şekilde yaşar yani.